Evet, bu hostelde kaldım. İsmi Dover Castle Hostel. Bunlar da İngiltere'deki iki katlı otobüsler. Kaldığımız yer böyle. Evet, İngiltere'deki ilk günüm sabah uyku tutmadı. Odada horlayanlar vardı o yüzden. Ee, ben de sabah erken yürüyüşe çıkayım dedim. Hem de British Museum'e gideceğim. Biraz erken varayım dedim. Hadi bakalım. Evet, Thames Nehri'nin üzerine geldim. British Museum'a doğru yürüyorum halen. Ee, Londra büyük ihtimalle gelecekte bayağı gökdelenli bir şehir olacak. Tıpkı Dubai gibi. İşte tur tekneleri var. Evet. London Eye, Big Ben. Şurada da National Theatre var. Evet, British Museum'un önüne geldim. Saat onda açılacak. Ee, bayağı bir kuyruk var. Gördüğünüz üzere. Ee, giriş ücretsiz olduğu için tabii doluştular diyelim. Evet, kuyruğu görüyorsunuz. Evet, ee, sokak lezzetleri gibisinden bir şey yapmışlar. Bir sürü çeşit değişik ülkelerden. Soho'ya geldim. Millet ne güzel oturmuş. Takılıyor. Atın başı milletle belaya girmiş. Yanına da yazmışlar. Tekme atabilir, ısırabilir diye. Burası atların falan gösteri yaptığı bir yer galiba. Çünkü burada atların şeyi var.
This is no good, this is good. Look again, show you again, follow back, no picture. No.
Ya evlerin güzelliğini göstermek istedim. Çok güzel. İnsan böyle bir evde yaşamalı. Buraya bir tane savaş gemisi getirmişler. Herhalde girişi ücretli. Burada da Tower Bridge var. Çok güzel. Tower Bridge'in diğer tarafına geldim, aşağı indim. Böyle bir merdivenle aşağı iniliyor. Buradan daha güzel gözüküyor tabii.
Mommy, Daddy, Papa.
Bu bir etkinlik mi, yarış mı anlamadım. Herhalde etkinlik. Spor kulübü.
Evet, Borough Market'e geldim. Londra'nın en büyük marketi sayılır. En meşhur en azından. Şimdi bakalım neler varmış. Evet, bayağı büyük bir hazırlık var burada. Evet. Biz zeytin yetiştiricisiyiz ama bizim böyle bir dükkanımız yok. Ben daha görmedim yani bak. Çeşitlere bak, ezmeler yapmış. Harika. Kanoliler. Evet, bu yıkıntı da Borough Market'in arkasında eski bir binaymış. Sadece bu duvarı kalmış. Buraya Golden Hind diye bir gemi koymuşlar. Herhalde orijinalini yapmaya çalışmışlar eski gemilerin. İşte biletle girilebiliyor. Meraklısına. Ee, bugün Hyde Park'ı gezecektim. Hyde Park'ın yanında Green Park diye bir yer var. Orayı da gezeyim dedim. Millet tabii kendini cumartesi havada çok güzel olunca dışarılara atmış. Gerçekten yemyeşil ya her yer. Güzel.
Evet, Buckingham Palace'ta seremoni olacak birazdan. Onun için geldim. Bütün insanlar seremoniyi bekliyor. Bakalım nasılmış. Evet, yarım saattir bekliyoruz. Daha yeni geldiler. İşte no guard changing ceremony today diye yazmışlar. Ulan bir saattir bekliyoruz. Söylesenize. Neyse, burası da Buckingham Palace. Yapacak bir şey yok. Kısmetimiz değilmiş. Başka sefere geliriz. Böyle bir zafer takı yapmışlar. Şurada da dört tane sütun yapmışlar. Ee, krallığa ait ülkelerin isimleri yazıyor. İşte Bangladeş, Sri Lanka, Pakistan, Hindistan, Karayipler falan. Burası biraz Fransa'ya benzetmişler. İşte bu kadar oluyor. Bir de böyle bir anıt yapmışlar. Gayet güzel. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda dünyanın değişik yerlerinde savaşanlar için yapılmış. Savaşılan yerler falan hep yazılı. Daha doğrusu Birinci Dünya Savaşı diyelim. Öyleymiş. Evet, burada bir mamut kemikleri. Şurada da bir tane balinayı havaya dikmişler. Böyle bir yer. Doğa ve Tarih Müzesi. Dodo'yu da böyle doldurmuşlar. Evet, burası Bilim Müzesi. Doğa ve Tarih Müzesi'nden çıktım, buraya geldim. Burası da bayağı büyük bir müze. Bilimle ilgili ne ararsanız var. Aramadığınız şeyler de var. Bir sürü uçak modeli var. Uydu. Ne bileyim. Bir sürü şey işte.
Burası Kensington Parkı. Gerçekten muhteşem bir yer. Yani. Evet, Hyde Park'a geldim. Burası buranın en meşhur parkı. Gerçekten güzel bir yer. Ee, burada herkesin konuştuğu bir yer var aslında, ona baktım da bulamadım şimdilik. İnşallah buluruz. Yani haritaya baktım, haritada herhangi bir şey geçmiyor. Evet, Hyde Park'ın içindeki havuzdayız. Maşallah bayağı.
But not terribly much. Not a lot. Not like here, you can. Yeah, not like here. You guys get lots of rain. Um, oh, it's yeah, it's hot. Yeah.
Millet eğleniyor ya.
And not terribly.
Ya şöyle huzurlu bir parkımız olmadı ya. Vallahi billahi. Biraz şaka gibi yapmışlar. Bir yerden bir yere atılabiliyor. Komando gibi gidiyor. Evet, burası Hyde Park'taki konuşulan yer. Speaker Corner gibi ismi var buranın. Ee, tabii fotoğraflarda işte bir şeyin üzerine çıkıp konuşuyorlar. Ben burada öyle bir şey bekliyordum. Böyle anıtsal bir şey yok. Sadece zamanında burada konuşuyorlarmış. Ee, şimdi konuşan yok tabii. Konuşacak bir şey yok herhalde. Neyse, burası yani. Her yerin vazgeçilmezi şemsiyeli sokak. Evet, burası Elephant Market. Burada her şey çok ucuzmuş diye söylediler. Sağ olsun okudum. Öyle. Her şey var ama ucuz mu? Yani. Pazar kültürünü seviyorsanız iyi bir yer. Her renkten, her cinsten, her memleketten adam var.
Valla bence meyveler Türkiye'den daha ucuz. Çok kalabalık ama. Böyle bir yer. Aa. Burada böyle dartılmış halde satın alıyorsunuz. Direkt parasını veriyorsun, poşete koyuyor.
Yalla guys, have a look. Two coriander one pound. Two coriander one pound. Hello, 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 hello.
Hello.
Coriander one pound. Two coriander one pound. Two coriander one pound.
Aa, aa, bu şeyleri seviyorum, Afrika işlerini.
سرور بلاك بيري دانا ولا ويا؟
Burası <clears throat> Elephant dedim de burası aslında East Market. East Street dedikleri bir yer. <clears throat> Valla burası biraz müze gibi ya. Hani her ülkeden her şeyi görüyorsunuz. Ne bileyim, Çinlilerin elbiseleri vardı. Afrikalıların, Pakistanlıların, Hintlilerin, her şeyin kendi kültürel her şeyi var yani. Yani aynı anda on tane ülkenin pazarına gitmiş gibi oluyorsunuz. Ha mesela bak burası Hintlilerin. Öyle.